Selamünaleyküm. Ses geliyor mu gençler? Ahmet Gürcan İnal. Ve aleykümselam Hacı abi. Ne yapıyorsunuz ya? İyisiniz umarım. Aydın da gelmiş. Aydın Elle.
Todo el tiempo para ver las estrellas con la amarilla en el mirar.
İyisiniz umarım.
Me gusta el vino tanto como las
Ne yapıyorsunuz? Sağlığınız sıhhatiniz yerinde mi?
y los conejos, pero no tractores. El pan casero y la voz de Dolores al mojando de los pies.
Lan ben sizi niye görmüyorum ha? Hamdolsun ya, Allah'a şükür iyiyim ben de. Hani ya bir sürü bir sorun yaşadım birkaç ay. Hani sağlık problemleri yaşamıştım ama geçti o. Bayağı oldu. En azından 2-3 ay oldu. 2 ay oldu yani. Ama iyiyim şükür. Yani. Bir de şey yapmamak lazım. İyilik yapma birine döner koyar götüne der gibi oldu biraz. Neyse.
Ne demiş Ak Yatırım? Siz nitelik, değerli nitelik yatırımcılarıma özel VDF filo kiralama 9 Ekim pazartesi günü.
El hombre le hace caricias.
Pazartesi günü ne yapıyor? %45 faizle, basit faizle bona ihraç ediyormuş. Haberiniz olsun. İbrahim abi Kadıköy geniş yer ya.
Placer
Sen zaten altı yolda yerin vardı senin. Niye gelip gidiyorsun ki? Orada durmuyor mu? Dükkanın yok mu senin?
No hay hombre que sea tan
Yapıştır tavana. Yapıştır kerevitaş. Dermişim ya canım ben bana ne yapıştırsın yapıştırmasın. Ben malımı çoktan almışım satmışım. Yani ben rahatım yani. İsteyen alır isteyen satar. Şimdi endeks mendeks sorarlar. Sormazlar yani sorarlar. Şöyle endeksin 8490-500 civarında bir nanesi yok arkadaşlar, onu bilin yani. Hani öyle benim gördüğüm bir şey yok en azından. Kendi adıma ben bir şey görmüyorum. Hani endeksin şu anda mevcut bir direnci derseniz mevcut direnci 8700'e kadar önünde hiçbir şey yok endeksin yani normal şartlarda. 8170 8140'ın üzerinde kaldığı sürece endeksin üzerinde bir direnç yok. Altında yorar yani altında yorucu zamanlar olur ama endeksin dediğim gibi endeksle alakalı soru sorarsanız diyeyim. Endeksin 8130 arada 8250 üstünde hiçbir şeye gerek yok. Rahat rahat oturun yani. Oradan teper eder. 8400 500 bilmem ne bir direnci de yok. Hani benim gördüğüm 8700 civarında 8700 civarında şey olabilir. Hani belki. Nasıl diyeyim 8700'e kadar hani orada ufak bir formasyona benzer bir şey var. Oraya kadar gitmeli bence yani. En azından bugün, yarın, öbür gün. Şu anda kaç endeks bilmiyorum bile. Bakmıyorum zaten. Çok da önemsediğim yok. Benim endeksle bir işim yok yani. Endeksçi başı mıyım ben? Kaçmış endeks? 8480. Aa, tık tırt. Bir şey yok yani. Sonuçta güvenli alandaysanız oradaki 150-200 puanın çok lafı adı olmamalı sizin için. Ha sürekli endeks yorumu yapmam ne yap ne yok. Yani ben şeyci değilim ki. Hoca değilim, üstad değilim yani. İşimi yaparım ben. Bu aralar forex işlemleri de yapıyorum biraz. Hızlandım yani orada. Forex, Viop zaten bizim işimiz. Basit iş. Spot'ta zaten işlem yapıp da hani bunun için işlem yapmak için sağa sola saldırmanın manası yok spotta yani öyle söyleyeyim. Ne alsan gidiyor formasyonu var. Kendi kendinizi yormayın yani. Onu söylemek istiyorum yani.
Ya abi şöyle söyleyeyim yani onu bıraksa onu başkasını alır. Başkasını bıraksa başkasını alır. Başkasını yatsa başkasını alır. Yani sonuçta aleykümselam Emre. Yani sonuçta alır yani bir yerler, anlatabildim mi? Yani önemli değil ya. Yok işte endeks mühendisliği, endeks şeyliği falan filan. Ya sonuç olarak bu paradır ya, bir yere kaçar, bir yere gider. Oradan alır, buraya satar, buradan buraya satar. Sonuçta maksat endeksi belli bir yerde tutmaksa yani sonuçta parası olan düdüğü çalacak. O düdüğü de ne taraftan isterse oradan çalacak yani. Onun için bunlar hani hafili laflar, cümleler bilmemler çok önemli değil ya. Öyle çok mühim laflar değil bunlar yani. Siz kendi işinize bakın ya. Masa sabahtan sabah açılışta şey almışım ya. Yani sabah açılışta burada arkadaş bir grup arkadaşım var şeyde. Ali Baba ile iftara doğru <laughs> diye bir grubumuz var. Orada <laughs> sabah açılışta söyledim ya, ben ekranda bile yoktum. Açılışa şey gönderdim. Neydi onun ismi? BİM'e serbest demir gönderdim. Açıldı, eksi açtı. Sonra bir baktım o %4 kar etmişim. Allah bereket versin. Gezmeye devam ettim ondan sonra. Sonra cumadan sonra gelebildim ekran neredeyse. Şimdi de güzel gidiyor. Süperiz yani. Yani o olacak bu olacak bilmem ne. Sabahtan akşama konuşacak bir durum da yok. Abi şimdi bazı şeyler alıyor ama düşüyorsa daha alacak maliyeti bulmamış demektir. Hop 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 yürü be. Çok market be yürü be. Vallahi hamdolsun benim hisseler taş. Birkaç gün için iki tane hisse daha ekledim, yan hisse. Biri 30, biri yan hisse.
Yani bir iki tane yan hisse ekledim. Hisselerinden bir tavan zaten. Hani normal şartlarda birkaç gün tavan. Yani dün bugün tavan oldu. Yan hisse alıyorum, satıyorum. Bir iki tane yan hisse ekledim kendime. Bu yan hisselerden de istediğimi alacağımı düşünüyorum işin aslı. Yani alamazsak ne olur? Alırız şimdi. Mesela çok sevilen bir hisse var. Herkesin popüler bilmem ne hissesi var. Yani BIST 30. Mesela ondaki 2024 hedefimi duysanız ağzınız açık kalır yani. Ağzınız açık kalmasın diye söylemiyorum. Öyle söyleyeyim. <laughs> Emlak konut da gitmiş bugün, güzel. Evet. Ford değil. Ya siz alırsanız zaten gider tahtalar. Yani BIST 30'dan ziyade yan tahta alsam gider zaten yani. Lan o kadar sığ değil tahta ya. Hani öyle kademesinde kaç lot var bakayım bir. Mesela kademesinde kaç lot var şöyle bakayım. Ha yani öyle kademelerinde yani her kademesinde 250 ile 300 bin lira var yani, öyle söyleyeyim. En az. Öbürkü mesela aldığım var. Onun kademeleri 200-200. Geç yani lot. Neyse yani. Ya Aselsan'a hiç bakmadım. Ya uzun zamandır bakmıyorum Aselsan'a. Aselsan alıp satıyorum yani. Merak uyandırmak için söylemiyorum gençler yani. Sonuçta öyle bir merak uyandırıp bilmem ne yapıp yani prim kasmak gibi derdim olmadığı için. Yani merak uyandırmak için değil. Ya bir gün şey yaparız yani, konuşuruz. Hani bir gün konuşuruz derken hani şey de var yani benim Telegram adresim var zaten, oradan her zaman yazabilirsiniz yani da yazmada sorun yok. Bir kendinizi tanıtırsanız ederseniz bilmem ne yaparsanız yani o bizim Telegram'daki Ali Baba ile iftara doğru olan grup öyle özel tüzel bir şey değil yani, anlatabildim mi? Orada birçok arkadaşımız var. Hani gelen giriyor zaten. Gelen giriyor derken konuşuyoruz önceden.
Selam, nasılsın kardeşim?
Giriyor. Giriyor değil.
Bir sorun mu var?
Merhaba abla, iyiyim.
Giriyor derken yani o da yanlış oldu. Gelen alıyor zaten yani.
Sadece bana bir haftalığına borç verebilir misin diye sormak istedim.
Ama konuşuyoruz, önce tanımam lazım. Hani ya kim olduğunu bir hatırlamam lazım.
Yine mi?
Evet, üzgünüm.
Onun dışında şeye gerek yok yani.
İş yerimle alakalı sorunlar yaşıyorum.
Öyle çok da özel bir yer değil.
Ha, sizin olduğunuz yer, siz gelince özelleşiyor, ayrı konu. Yani siz özel insanlarsınız. O ayrı konu. Biz halka mal olduk. Ford'la alakalı Ford'un hani ben bugün bir rapor okudum. Raporu söyleyebilirim. Hani raporda ne diyordu ya? Bizim raporu bizim çocuklardan burada olan var mı? Yok herhalde. Raporuna bakmak lazım. Yani bunun bir rapor düzenlediler Ford'la Türk Hava şeye. Yapı Kredi'nin raporu vardı ya. Güzeldi raporu. Okudum. Yani rapor güzeldi. Okuyun siz de. Okuyun, alışın. Ya gidin herkesin küfür ettiği ihlas tahtasından bugün para kazanmışım ya. <laughs> İhlas. Adam. Mesela Yapı Kredi Yatırım demiş ki Ford için 1310 TL hedef vermiş Ford'a. Tabii bunlar 12 aylık hedefler oluyor sonuç olarak. Tofaş için de 422 TL hedef fiyatı araştırma kapsamında tutmaya devam ediyorlarmış. Yani Ford'a 1310, Tofaş'a 422 demiş. Şimdi daha önceki raporlarına bakıp hedeflerine bakmak lazım. Ona göre değerlendirmek lazım. Ama mesela bu Tofaş'ın bugünkü raporunu sağ olsun onun sayesinde ekmek yedik yani. Sayesinde derken hani adam yazmış raporu, biz de yedik. Ya abi baktım şey gidiyor, tamam mı? Yani sağlıkçılarda bir hareket var. Dedim ki ya sağlıkçılarda bir hareket varsa dedim Eciliç Eczacıbaşı %9 dedim. Deva dedim %2. İşte ne bileyim Eczacıbaşı ilaç %3. Selçuk Ecza %1. Dedim ya bu kadar hasta varsa bir de dua etmek lazım baştan. İhlas lazım dedim. İhlasa baktım yani öyle oldu. <laughs> Yani biraz şey oldu. Cuma mübarek gün diye ya. Mesela aracı kurumlar var. Aracı kurumların da güzellikleri var. Yani şimdi elimde olmadığı için rahatlıkla söyleyebilirim. Mesela Info'yu bir ara 15 liraya kadar 16 liradan mı ne aldım, 15 liraya kadar vurdular aşağı dedim lan diye. Ondan bugün 20 lira oldu yani. Öyle söyleyeyim. Güzel tatlılar ya. Ki su akarken ki bu su akışı muhtemelen 1,5-2 sene daha sürecek. Siz de o akarken şeyi doldurun ya. Testiyi doldurun yani. Sonra neydi onun ismi? Camla taharet almak zorunda kalırsınız. Neydi? Alma camla taharet. Böyle bir şey diye öyle bir cümle vardı. Lan 5 kişiyiz be. Vay arkadaş ya. Canlı yayına bak be. Capa canlı be. Herkes canlı.
%10 komaz yani, değil mi? Öyle anca öyle olur yani. Bence öyle. Bilmiyorum da. Ya şimdi piyasada bir satış var doğal olarak. Şu an hafif satışlar var. O satışlar yani sonuçta hafta sonu riskine girmek istemeyen falan vardır. Ben giriyorum bir hafif kendi adıma riske. Mal alıyorum yani. Alacağım da daha inşallah. Yani %70'lere falan, %75'lere falan çıkacağım. Zaten çıkıyorum da gün içerisinde yine çıkacağım yani. Allah bereket versin diyeceğiz. Yani sonuç olarak duran para daha zararlı yani. Neye yatırayım yani? Neye yatırayım da para kazanayım? Mesela dün gümüşe yatırmıştık. Bugün %2 oldu. Allah bereket versin yani. Daha ne olsun? Altın dişli karam, gümüş dişli şey taram mıydı öyle bir şey. Evet. Endeks kaç ya? Eksi mi? Artı 0.22 mi? Aa, yatay. Bir şey yok. Ya endeksi yıkacak hiçbir şey yok şu anda ortada. Hiçbir şey yok yani. Neyse, herkese hayırlı hafta sonları. Yani çok katılım tabii, ben de uzun zaman açmayınca katılımda bu kadar oluyor. Herkes Allah'a emanet olsun. Yani Allah'a emanet olun. Bir şey bana şey benlik bir şey yok. YouTube adresim var zaten. Oradan yazarsınız bir şey olursa. Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize. Alayınızı seviyorum. Seviyorum.